Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün birlikte Mini World'un on ikinci bölümünü çekiyoruz ve yine Yiğit kardeşimiz var.
Evet, çok uzun zamandan sonra bir Mini World videosu.
Evet, selam var Yiğit.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne haber?
Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Nerede kaldık onu bilmiyoruz.
Biliyorum ben. Arkadaşlar antik anahtar yapacağız ve tapınak bulacağız arkadaşlar.
Ha. Ya biz en son kirazla bir şey evcilleştirmiştik.
Evet.
Sürüyorduk.
Yiğit sen şeyi yap.
Ne? Ben odalara geziyorum, unuttum.
O diğer kristalleri bana ver.
Ha.
Yağmur kristallerini.
Sen antik anahtar mı yapacaksın?
Evet. Yağmur ormanı kristallerini ver.
Attım.
Tamam.
Bu arada sonra benim de antik anahtar yapmam lazım.
Tamam yaparız. Yaparsın. Arkadaşlar.
Wow.
Şimdi antik anahtar şöyle yapılıyor arkadaşlar. dokuz tane yağmur ormanı kristali ve dokuz tane bakırla yapılıyor arkadaşlar Mini World'de.
Nereden gözüküyor? Hangi yerde gözüküyor? Ben göstereyim arkadaşlara.
Dur. Senin iki tane bakırın var mı?
Sandıkta vardır. Alayım sandıkta. Bizim bayağı bakırımız vardı ya. Bayağı da derimiz varmış. Bakır nerede lan? Dur, burada değil bakır. Bakır yukarıda.
Ha, doğru. Ben madenlere koymak için dur şurası.
Sen bir yer yapmışsın.
Ha burası işte. Dur burası değilmiş.
Bizim bakırımız vardı ya. Ben biliyordum.
Bak buldum buldum.
Tamam, sıkıntı yok.
Buldum abi buldum.
Hmm.
Buldum kardeşim.
Arda bir de biz ileride köy yapacağız. Köy yapma imkanımız var şu an hatta.
Ya boş ver. Evet arkadaşlar yaptım ve size göstereyim hemen. Yiğit.
At bana, at bana. Ben göstereyim arkadaşlara. Güzel göster.
Tamam göstereyim.
At bana, elimde göstereyim direkt.
Attım.
Heh, bak şunu. Bakın arkadaşlar böyle bir şey.
Arkadaşlar.
Hatta şunu yere koyayım.
Arkadaşlar bu eşyanın adı Yağmur Ormanı Gözü.
Evet, bakın şöyle göstereyim size. Arda almasaydım ben arkadaşlara göstereceğim.
Tamam atıyorum.
At geri çık. Şöyle bir eşya arkadaşlar. Bunu yapınca bir tane boss çağırıyorsunuz, öldürüyorsunuz. Bizim için çok kolay olacak. Bana niye vuruyorsun?
Özür dilerim. Evet ve yatalım.
Evet. Ya en son çok şey olmuş, ben hatırlamıyorum. Biraz biz en son e, Alev Yıldızı'na gitmek için bir şeyler topluyorduk.
Evet arkadaşlar ve yaptık onları.
Evet.
Ve şimdi evet tapınak arayacağız.
Tapınak arayacağız. Ben bulmuşum galiba bir tane. Ha yok, bulmamışım.
Dur lan bunlar tapınak mıydı?
Hangi?
Bu tapınak.
Yok o krater ya.
Yağmur ormanı nerede? Bak bu.
Aa evet, dur bekle bir şeye bakayım. Oo. Gel gidiyoruz.
Ya yok lan, o değil, o değil.
Ama önce kendimize kılıç yapmamız lazım. Kılıçlarımız çok kötü. Ben bakıyorum nasıl kılıç yapabiliriz kendimize. Biz bir kendimize titanyum bir şeyler yapalım.
Oldu.
Ben kendime titanyum... Dur. Aa! Lan alışımlı kazmaymış. Ne yapsak biz ya?
Ha buldum buldum tapınak.
Bakayım. Aha tapınak.
Bak şurada.
Tamam gideriz ona. Oradan bayağı loot da çıkıyor zaten. Arkadaşlar şimdi bizim Arda titanyumları alıyorum yukarıdan. Lazım çünkü.
Tamam.
İkimize de titanyum mızrak şey yapacağım. Ama ipek hakik lazım. Var mı bizde ipek hakik?
Tek hakik yok bizde.
Lan nereye koydun sen madenleri maden?
Yok ki. Madenler ikinci katta.
İpek hakik var lan, beş tane yetiyor aslında. Ama titanyum yetmiyor.
Yapma yapma.
Titanyumumuz çok az var.
Yapma zaten.
Bize demir kılıçla idare etmemiz lazım.
İdare ederiz.
Neyse o zaman bir şey basalım. Büyü falan basalım. Vuruş basalım. Bize var mı ürün? Aa var, dört tane bilinmeyen ürün var. Alırım ben ürünleri. Kılıca basacağım. Biz gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Ama dur bizim...
Benim kılıcım yok. Demir kılıç yapar mısın bana?
Tamam yaparım ben. Bizim bir titanyum kazma yapmamız lazım ama. Orada önemli şeyler var çünkü. Onları almamız lazım. Sen kendine yapsana ya.
İki tane, iki tane şeyle yapılıyordu değil mi kılıç?
Nasıl yani? iki, üç demir ya, üç. Biraz ayı gibi. Çubuk nasıl yapıyorduk? Çubuk yapmıyorduk daha. Titanyum kazma yapacağım ben ikimize de. Ve bir tane titanyumumuz kalıyor. Ama oradan bir beş tane titanyum çıkaracağız biz. Orada titanyum blok. Orada yanan blok var ya.
Evet. Büyü basmam için şey lazım. Bana şey verir misin?
Bekle. Sen al şu kazmayı. Sen al şunu.
Runleri ver runleri.
Kazma da attım sana. Boş şeyleri at. Boş şeyleri ben yukarıdaki sandığa atıyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Çünkü şey gideceğimiz yerde çok şey olur.
Lan oğlum yanlışlıkla kazmayı şey yaptım.
Bir şey olmaz, o da işe yarar. Bak bende bir tane pişirilmemiş titanyum varmış.
Daha yok mu rün?
Yok. Almamışız hiç. O benim yanımda otuz tane yemek var. At bütün boş şeyleri. Ben bütün boş şeylerimi atıyorum sandığa. Çapa ne işime yarayacak ya? Şunu at, şunu da at, şunu da at, şunu da at. Palamut işimize yarar, al palamutu. Ben alıyorum palamutu.
Alma lan.
Oğlum o yemek can veriyor.
Benim lan o.
Can veriyor, işimize yarar. Tamam koydum.
Benim işte.
Nasıl? Ben muzları alırım.
Mumujlar da benim.
Muzları da koydum.
Şaka şaka lan al al al.
Benim canım yok. Biraz muz yiyeceğim. Tam bu kadar yeter. Gel gidiyoruz kardeşim. Yoksa sana saplarım bunu. Gel götür bizi. Ama dur. Kirazla bir tane gergedan evcilleştirelim.
Hayır oğlum ya.
Niye?
Ya boş ver hadi başlatma şimdi şeyini.
Ben onlarla ordu yapacağım ileride.
Onlar başlatma şimdi orada.
Hadi hadi git. Hadi hadi. Hadi hadi.
Sabırlı ol. Takip et beni. Kaç.
Ben öldürürüm, sıkıntı yok ya. Öldü. Yolda boş şeyleri almıyor.
Açlıktan ölüyor muyum?
Peşinden domuz koşuyor. Gitti bıraktı peşini. <laughs> Ölüyor açlıktan. La beni bekle, arkada kaldım.
Hayır hayır.
Arda, Arda tuvaletini yapacak arkadaşlar ama oyunda. Geliyor. Geldi. Bir tane hayvan gübresi aldık.
Hayvan gibi.
Ha, da hayvan gübresi. İnsanlar da hayvana girdiği için.
Evet.
O yüzden. Yoksa insan gübresi verirdim.
Üf.
O denizin güzelliğine bak. Ben de o denizin güzelliğine bak şimdi. Böyle.
Ben o tekstürü ayarlayamıyorum. Oyun çok kasıyor. Şu an bile kasıyor zaten. En düşük şeyi alsam oyun çok kötü olacak. O yüzden almıyorum. Arkadaşlar Arda'nın denizini bir görseniz şu an. Padişah denizi.
Minecraft'taki gibi arkadaşlar.
He, Minecraft'taki.
Minecraft'taki gerçek hayatta
Arkadaşlar ben bir tane çakma Minecraft buldum.
adı Blockcraft.
Blockcraft değil lan. Block Crazy Robo World.
Block Crazy.
Onu çek, çek, çekeyim mi, yorumlara yazın. Çakma Minecraft ama direkt çakma, aynısı gibi. Oyunu bitirebiliyorsunuz yani. Neyse biz Arda da takip edelim diyeceğim de Arda. Arkada kaldım, beni bekle.
Neredesin yuh?
Hızımı, hızını alamadın sen. Çok hızlı gittim ya. Senin zaten oyun kasıyor, yavaş geliyorum ben. Ya ismini görüyorum, nereye gidersen. Haritada seni görüyorum ama zor zor. Aha gördüm seni ya sonunda. Aa! Öldüm.
İyi misin lan?
Öldüm.
Gel gel tapınak burada.
Ya abi öldüm. Nereye gidiyorum?
Bak gördün mü tapınağı?
Ya çok güzel tapınakmış. Oğlum bak tapınak şuradakiydi lan. Tapınak nerede lan? Tapınak vardı, ben görmüştüm. Şuralarda.
Aa dur lan şu şu.
Nerede ki?
Bak bu.
Oğlum o tapınak değil ya, ben biliyorum.
Ne?
Ya yıldız istasyonu onlar. Tapınak olmaz zaten orada.
Çok biliyor.
Tapınak bulacağız. Gel buradan gidelim, yağmur ormanı arayalım.
Uzun uğraşlar içerisinde bulamayız.
Buluruz.
Bulamayız.
Ben şu tarafa gidiyorum. Ha benim gideceğim yöne gidiyorum lan. Belki orada buluruz. Arkadaşlar şimdi bulmaya çalışacağız. İlk yağmur ormanı bulmamız lazım.
Tavukları avlasan tavukları.
Tavukları avlarım, sıkıntı yok. Heh. Gidiyorum. Ölmeye. Ne var bilmiyorum. Öleceğim. Çok güzel kafiye de öleceğim şimdi gerçekten.
Şöyle gidek. Olmadı. Şöyle gidelim. Oldu da ben yapamadım. Arda, Arda.
Ne oldu?
Gel gel, tapınak bulacağım ben. Tapınak buldu. Tapınak, tapınak orada, tapınak görüyorum.
Abi biz niye? Keşke adı tapınak olmasaydı.
Gitsek başka bir şey bulsaydık ya. Kardeş benim canım açlığım azdır. Ben yemek yiyeceğim. Sonunda bulduk arkadaşlar tapınağı.
Evet arkadaşlar, bu çok uzun sürdü ama elinde sonunda bulduk.
Ha.
Bakın arkadaşlar, göstersin Yiğit iyice.
Arda koy gözü. Arkadaşlar bakın. Buraya gözü koyuyorsunuz. Arda Bey koy gözü.
Yiğit beni çek, beni beni.
Seni çekiyorum.
Bakın arkadaşlar. Şimdi şunun şimdi şunun bir tane oyuğu var kafasının üstünde. Koyuyorsunuz buna. Bakın.
Şimdi buraya bakın. Aa, burada değil. Nerede lan? Nereye geldi tapınak? Bir tane daha tapınak çıkacak şimdi. Şu titanyum bloğu alıyorum ben. Böyle şu titanyum bloğu.
Şöyle
Sen al titanyumu yere düş. Oğlum sana ne vuruyor? Ha, senin canın gidiyor. La tapınak nerede arkadaşlara gösteremeyeceğim şimdi. Arda çık oradan öleceğim.
çıkabiliyorum sanki. İttim ben orada.
La gitmedim.
Yiğit çok teşekkür ederim sana.
Heh, tapınağı gördüm ben.
Gittiğin için. Lan ben neyle kaçacağım?
Oğlum al. Açarsın, geç oraya. Geç oraya, geç oraya.
Nereye geçeyim?
Gel. Arkadaşlar geldik.
Ha, ha burası.
Evet bu. Evet bu. Arkadaşlar çok büyük girişi burası.
Gel lan, giriş burası.
Arkadaşlara birazdan en... Aa, yanan blok var şurada, dur. Aha. Yanan blok çok önemli. Aa!
Baksana oğlum.
Oğlum sen alamıyorum. Arkadaşlar hemen size içeriği göstereceğim. Boss da var. Yanan bloğu alayım. Daha şunu da alayım.
Her şeyi almayı.
Arda al almam lazım. İşimize yarayacak bu yanan blok.
Evet, evet, evet.
Arkadaşlara boss'u göstereceğim şimdi.
Ben geldim.
Heh, arkadaşlar boss şu yılan.
Allah belanı, ben yine öldüm lan.
Boss şu. Hiçbir şey yapamıyor. Direkt öldürürüz yani.
Evet arkadaşlar, savaş başlıyor.
Ya kim vuruyor lan bana?
Vurdun mu oğlum çocuğunu?
Ah. Oğlum bana bir şey vuruyor ama ben öldüm ya.
Kardeşim saldırsana oğlum.
Dur saldıracağız ya. Geliyorum. Arkadaşlar boss'a bakın böyle.
Ben öldürürüm.
Güzel.
Allah belanı. Uy. Vur oğlum, vur vur.
Dal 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 dal. Kilisen alman lazım ama kilise alacağım sana. Zehri koydu lan bu bir yerlere. Lan ölüyorum ben.
Nerede?
Kaç.
Oyala onu, oyala.
Lan can dört kaldı, öldüm. Canlandım, vur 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 vur.
Allah. Yukarıda kaldı sen.
Gel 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 gel.
Yok lan, sen öldür, sen öldür.
Oğlum senin kili alman lazım. Görev var. Öldür vur. Hah tamam. La öldü çocuk. Kutsal tohumları aldım, sıkıntı yok. Hah, kutsal tohumlar var bende.
Yiğit ben de her şey var abi.
Tamam. Bana ne vuruyor lan?
Ya şey, uçan şey var ya.
Ya vurma ya.
At şu boyayı. At şunu. Bunu da at.
Heh, tepede şunlardan var.
Deriyi de at.
Ya bir
Bunu da at. Titanyumu da at.
titanyumu atma, titanyum kalsın.
Lan boş ver ya. Biz buluruz.
Oğlum buluruz, onlar tapınakta biraz zor bulunuyor. Ya vurma vurma.
Yiğit senin bakır baltan var mı?
Eşek al. Yok.
O zaman buradaki materyalleri almayacağım.
Heh, aldım bir tane altar. İşimize yarar. Ya ben öldüm, öleceğim, çok az kaldı. Öldüm. Abi sen burada bir şey unutmuşsun. Balık.
Ne unutmuşum?
Bir şey unutma. Arda gel şunu kırsana, ben kıramıyorum yani.
Neyi?
Şunun içinde ok var.
Bende sanki var.
Oğlum kazma yok mu sende?
Var.
E kır. Ben kıramıyorum. İznim yok benim.
Kazma mı istiyor?
Evet.
Tamam geliyor.
Bende kazma var da ben kıramıyorum.
Ne ne re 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 re. Allah seni.
Senin iznin olmadan kırılmıyor.
Ya
Hop, orada bir sürü ok var. Kaç tane okum var senin?
lan, lan, lan bu ne? Uy bak ne buldum, bak bak.
Şalter oğlum o ya.
Çok çok güzel bir şey ama işimize yarar.
Lan ne vuruyorsun? Kaç tane ok çıktı ona bak.
otuz dokuz.
Azmış. Başla geldik arka. Ya ben ne diyorum ya? Arda nereye gidiyorsun? Bak sen oraya çık, ben başka yere çıkacağım.
Tamam. Ben buraya çıkayım.
İkimiz de aynı yere almak. Şu maymunu öldürsem mi acaba? Benim canice fikirlerim. Şu maymunu öldürsem mi acaba?
Seni hain. <laughs> Ya babaanne bir su.
Ya buradan geçmek çok zor ya.
Oh bombaya da aldım bomba.
Heh. Arda aşağıda ne yapıyorsun sen?
Evet yapıyoruz bir şeyler, yapıyoruz bir iş.
Ya ben şöyle kaza kaza çıkarım ya. Ben ne yapıyorum diye sorma.
O sıra, o sırada hiçbir şey çıkmadı ona göre almadım.
Buradan yukarı çıkacağım. Oradan bir şey var. Aa sandık. Yıldız tozu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa görev, görev tamamlandı lan. Aa muz verdi lan, muz aşağı düştü.
Boş vermedi. Yeriz ama evet. Şu an muzun
Kardeş benim envanterim ne ara dolmuş ya.
dolduğu sıra.
Lan kiraz attım ya şuraya, gel buraya. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor ya?
Bir şey yapıyor olabilir.
Allah belanı ya.
Şuraya boş eşyaları atayım ben. Aa buna bir şey yazabiliyorum.
Hayır.
Şu önümdeki şey.
Yazma. Ne gerek var?
Yazmadım zaten. Ben buradan geçecektim abi ya. Git. Git sen de. Git. Ya niye benim bu kadar boş eşyam var ya? Aa benim şey baltam varmış lan. Ah lava gitti hepsi.
Heh, gidelim. Oy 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 oy. Güzel bir yere çıkıyoruz. Ve buradan hiçbir şey yok. Aynısı şurada da var. Ama ben oraya gitmeyeceğim. Arda ben oraya çıkmıştım.
Tamam, hiçbir şey almamışsın ya. Buraya gel, buraya buraya. Arkadaşlara gel.
Lan düştüm. Abi lan nasıl tek yiyorum düştüğümde. Oraya gelemem ben şu an yukarı çıkıyorum.
Bak sana neler göster.
Aa, dur ben arkadaşlara gösteririm onu. Ya bloğum bitti, blok bitti.
Allah beni. Uy, Yiğit az kalsın aşağı düşüyordu. Aa, e,
Oğlum sen neredesin? Ne yapıyorsun?
sen boş ver be. Bu mal da hep vuruyor beni. Oğlum ne yapıyorsun?
Lan ne oluyor? Ya şunu açamıyorum. Kırmam lazım. Arda şunun yasağını açar mısın?
Bunu.
Şunu ha.
Niye?
E benim kırmam lazım onu. Al al orayı.
Aldım ha.
Ondan sonra. Allah yanlış.
Ya dur dur.
Heh, açabiliyorum artık içini ya. Bunları alalım. Bunlardan güzel şeyler. Bunlar bizim savunma sistemimize yardımcı olur.
Yiğit her şeyi de bana yaptırdı.
Ben de burada bir şeyler alıyorum. O tungsten, tungsten kask. Tungsten altın kask.
Vallahi.
Evet. Oh be. Kömür de çıktı. Patlayıcı çıktı. Zırh çıktı. Zırhı alamıyorum. Tavuğu bırakayım. Şunu da bırakayım. Şunu da bırakayım. Şunu da bırakayım. Şunu da bırakayım. Şunu bırakayım zaten gene gelebiliyoruz. E, bir tane bundan alayım. Ya bunda hiçbir şey yokmuş. Yukarı çıkak o zaman. Aa, olmuyor böyle.
Hay Allah.
Arkadaşlar Yiğit tungsten altın bulmuş. Tungsten altın çok değerli bir şey Mini World'de.
Tungsten altın kask buldum, kask.
Aa, değerli yine.
Tungsten altın bulursak çok iyi bir şey yapabilirim ben.
Hı hı.
Tungsten altın bul, ben sana ne yapıyorum? Ya ok vereceğim ya da arbalet vereceğim.
Hmm.
Arbalet üçlü sıkıyor. Arkadaşlar bakın, buraya gelirken envanteriniz full boş olsun. Niye? Çünkü zaten yolda gelirken iki bin tane şey alıyorsunuz. Burada da bir şeyler geliyor inventorinize. O yüzden.
Aldım mı Yiğit?
Dur gidiyorum, alacağım şimdi. Bak bunlar da güzel, bunları da alalım. Tungsten altın buldum.
Evet arkadaşlar, tungsten altın işte böyle bir şey.
He, uzayda bulunuyor, burada da bulunuyor. Tapınaklarda ama.
Evet.
Kas. Hah, iki tane. Evet arkadaş.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.